Beni düşünme ciğerpare. Düşünme ki aramayasın.
Doğru sinyaller gönder ki hepimizi buradan kurtarasın. Bak ben gerçekten çok sıkılmaya başladım. Açıkçası bu çelik gibi duruşun sinirlerimi bozuyordu. Ama bükülebilir bir yanın olduğunu tahmin ediyordum. Çünkü her insanın zayıf noktası vardır. Seninkisi de oğlun. Ve oğlunun yaşamı benim iki dudağımın arasında.
Eğer benden canımı ciğerimi koparıp alırsa, yemin ederim ki gözünün yaşına bakmam, alırım canını.
Senin anlamadığın bir takım şeyler var. Ben sana onları anlatayım. Sen de iyice durumu kavra. Burada cellat olan benim, kurban olan sensin. Güçlü olan benim, güçsüz olan sensin. Bunu o bunak kafana yaz.
Yeryüzü kurulduğundan beri nice zalimler senin gibi böbürlendi. Ama sonunda Nemrut bir sineğe, Ebrehe'nin filleri de kuşlara yenildi. O gün geldiğinde sen de ne gençliğine ne de gücüne güven. Çünkü güç bedende değil kalptedir. Sen de bunu o beyinsiz kafana yaz.
Kardeş çıktım ben, geliyorum.
Tamamdır kardeşim. Ben de dürümcüye geçtim, seni bekliyorum.
Eyvallah, eyvallah. Ne oluyor be? Canfeza?
Gerçekten boğulacağım burada.
Ne işin var senin burada?
Mahir önüne bak, öldüreceksin bizi.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Mahir sana beni de götür dedim.
Ben de sana seni götüremem dedim hatırlıyorsan, ha?
Ne olacak işte gelsem, dürüm yiyecekmişsiniz.
Ee?
Çok açım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Mahir!
Çözün lan şu elimi. Neredeyiz söylesenize. O niye geldi? Ne yapacak bana?
Sustur artık şunu. Kafamız şişti.
O iğne ne? Öldürecek misiniz beni iğneyle? Ha?
Vur şimdi.
Yapmayın. Yapma ne olur. Yalvarırım yapma. Yapma. Ne olur yapma yalvarırım.
Bir şey söyleyeceğim bak. Söz verdiğin gibi sadece yemeğini yiyeceksin, tamam mı? Soru sormak, lafa karışmak falan yok.
Tamam.
Hadi bakalım. Salih!
Mahir!
Ne yapıyorsun lan?
Vay benim aslan kardeşim ya. <laughs> Canım benim oğlum ya. Çok özlemişim seni.
Ben de ulan şükür kavuşturana be. Ha? Ha?
Evet. Aa, merhaba. Ben
Canfeza, Canfeza. Canfeza bizimle birlikte dürüm yemeye geldi. Yemek yemeye geldi.
eyvallah hoş geldin. Siz buyurun oturun böyle, ben dürümleri söyleyeyim.
Eyvallah, eyvallah tamam.
Tamam.
Hadi gel, geç şöyle.
Evet.
Canfeza, gözünü seveyim bak. Konuşmayacaksın değil mi?
Evet.
Kim olduğunu falan söylemek yok.
Tamam.
Dürümünü yiyeceksin sadece.
Tamam.
Mahir'im. Aslan kardeşim benim, anlat bakayım ya, hangi rüzgar attı seni buralara?
Anlatacağım, anlatacağım ya. Anlatacak çok şey var.
Ya zaten anlatacağın çok şey var gibi yani.
Ha.
Siparişiniz geldi. Vay kardeşim eyvallah.
Eyvallah.
Afiyet olsun. Eyvallah kardeşim.
E sen köfteden mi gidiyorsun lan?
Ya köfte yiyeyim dedim ya.
Al bakalım.
Ya ben senin geleceğini bilseydim Mahir'e burayı söylemezdim ya. Şimdi kebabı kuzudan yapıyor burayı, inşallah kokmaz sana ya.
Yok biz kuzu eti dışında bir şey yemiyoruz zaten. Ben yörüklerdenim.
Aa. Harbi mi ya? Nerenin yörüyorsunuz siz?
Anadolu.
<clears throat> Doğu'nun neresinden?
Al ayran.
İçinden.
Benim Salih benim arkadaşım bu arada.
Öyle mi?
Ha, çocukluk ilk arkadaşım.
Eyvallah kardeşim benim. Ya biz yani tanışmamız kötü bir güne denk geldi ama o günden sonra hiç kopmadık.
Neden kötü bir gün?
Boş ver.
Ya ben 10 yaşındaydım. Babam vefat etmişti. Annem ve kardeşlerim kalmıştı. Garibandık yani. Ben gariban bir ailenin çocuğuyum. Bir sürü işte çalıştım falan. Bir Ramazan günü çarşıda pide satıyordum. Bayrama da 3 gün mü vardı? Ben de böyle çarşıda pide satıyorum.
O kadar ya.
Bir ayakkabı dükkanının önünden geçtim. Geçerken vitrinde inanılmaz bir ayakkabı gördüm. Yani ayakkabı o kadar güzeldi ki böyle baka kaldım ayakkabıya. Tak diye aldılar önden, götürdüler içerideki çocuğa verdiler. İçim sızladı yani böyle içim. Sonra dedim Salih zaten senin neyin oğlum ayakkabı? Yürü pide satmaya devam.
O sırada bir tane çocuk çıktı. Gel dedi buraya. Gittim böyle girdim, şaşırdım. <sighs> Uzattı ayakkabıları.
Ayakkabıları al, senin olsun. Bayramda giyersin. Sahi? Sahi.
Al dedi. Bayramda giyersin.
Mahir.
Mahir ya. Benim can kardeşim Mahir. Bayramda kendisine alınan ayakkabıyı bana hediye etti.
Helal hoş olsun kardeşim.
Kardeşim benim. Oğlum bak Allah var. Var ya o gün o kadar mutlu olmuştum ki böyle mutluluktan kuş olup uçacaktım yani.
Eyvallah.
Biz işte o gün bugündür can kardeşiz.
Ne güzel. Ama kötü bir gün demiştin.
Boş ver dedim ben de. Sen dürümünü beğendin mi?
Çok güzel.
Güzeldir buranın durumu. Güzeldir yani. Mahir'im, sen şimdi Denizli'ye atanalı bir hafta olmadı mı güzel kardeşim? Anlat bakayım siz İstanbul'a niye geldiniz? Ha?
Anlatayım. Salih, ben görevden uzaklaştırıldım.
Ne? Oğlum ne oldu lan bu kadar?
Yani başarısız bir operasyon girişimi diyebiliriz.
Kime yapıldı ki operasyon?
Kürşat Kilimci.
Şerefsiz. Yırttı değil mi yine?
Göreceğiz onu. Göreceğiz onu. Kürşat'ın kızının düğününde çeyizle mal kaçıracağını öğrendik. Boris diye bir adamla işbirliği yapıyormuş.
Boris mi? O kim ya?
Aa, Boris. Yok daha öğrenemedim ben kimin olduğunu ben de bilmiyorum da. Ama Kürşat Boris'ten kurtulmak istiyor. Bu damat diye seçtiği adam da onu kurtaracak olan adam. Adana'da iş yapan bir iş adamıymış. Ama İstanbul'da da işleri var. Selim. Selim Allame.
Bu herif senin öyle hafife alacağın bir herif değil. Bu adam kurtuluşumuz, anladın mı?
Oğlum ben biliyorum o adamı 2 senedir takipte ya.
Nasıl biliyorsun ya?
Biliyorum. Takipte.
Neyse. Neyse. Yani bence Selim Kürşat'ı satıp Boris'e çalıştı. Ne oluyorsa onların başının altından çıkıyor. Selim'le Boris'in.
E o zaman bunların içeriden bilgi aldıkları bir adamları var.
Var tabii canım, Orhan diye bir şerefsiz. Polislik yapıyor, tanıştık hatta müdürün yanında. Operasyondan sonra kaçtı. Yani yurt dışına kaçmak istiyordu da şimdi belge melge falan bir ton iş var, yapamamıştır. Bizim onu bulmamız lazım.
Kardeşim ben elimden geleni yaparım, sen hiç merak etme.
Benim kendimi aklamam lazım Salih. Durum çok ciddi. Hadi ben kendimi geçtim. Raşit müdür. Adamın makamı söz konusu. Herifin de başını yaktık.
Anladım. Neyse. Hallederiz kardeşim, hepsini hallederiz. Sen hiç merak etme. Ben o Orhan denen adiyi bulacağım. Hem senin için hem Raşit müdürüm için. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Buluruz değil mi?
Hepsini buluruz. Hiç merak etme. Hadi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.